Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta AFK farm yapacağız. İlk başta burasını ben büyüteceğim. Yeni blok kapatacağım. Ondan sonra arkadaşlar en yukarıdan şuradan bir tane çubuk alacağız. Ama bu fazla, şöyle bir koyalım. Sonra tabure alıp arkadaşlar. Nasıl? Bu aşağı bakacak şekilde ama en ucuna koyarsanız sıkıntı olabilir. Şöyle en ucun biraz gerisine koyuyor. Arkasından demir bloğu alıp yerleştiriyorsunuz. Burası birdeyken ya bu ne ya? Kısaltıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde birazcık uzatıyorsunuz. Ondan sonra yükseltiyorsunuz birazcık da. Bunu boyayabilirsiniz. Ben boyayacağım. Ondan sonra arkadaşlar portal alıyorsunuz. Böyle en ucuna yerleştiriyorsunuz. Ondan sonra demiri alıp bir kere, pardon dur bir dakika. Şuradan 45 alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şunun hemen yanından, her neyse burası da olur. İki kere T'ye, bir kere de R'ye basıp şöyle birazcık aşağıdan al düştü. Ve şöyle yine düştü. Heh, tamam arkadaşlar. Ama böyle olmaz. En iyisi arkadaşlar 45'teyken iki kere T'ye basın. 15'e alıp bir kere değil. 4 defa R'ye basın. Yok yine almadı. Ya arkadaşlar şunu 90'lıktan bir kere T'ye basın. 45 değil 15'e indirin. Ama ya arkadaşlar dur. Heh tamam olur bu şekilde. Tamam arkadaşlar bu şekilde yaptıktan sonra da şurasını kapatalım. Buraya bir tane yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu bunun içine geçiriyorsunuz. Bir de şunun içine geçiriyorsunuz ki bu çıkarttığınız zaman düşmesin. Ondan sonra hemen save AF AFK 2'ye save'liyorsunuz arkadaşlar. Ama save'leyemiyorum. AFK 2. Tamam, save'ledik. Bu arada şurasını kapatalım. Bu şekilde bu kalıyor arkadaşlar. Bunu ellemenize gerek yok artık. Bunun birazcık önüne bir tane daha çubuk koyup bu bloğu alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde bir kere daha kısaltıyorsunuz. Bunun genişliğini siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bunu iyice bir yukarı çıkarıyoruz. Şunu bir tık daha genişlet. Ya arkadaşlar ne oldu? Tamam. Arkadaşlar bunu tam ayarlarsanız daha iyi olur. Burası biraz ince olsun. Bunu da aynı şekilde oraya kadar çıkartıyorsunuz. Bu tarafa da aynı. Ya aman. Buradan ayarla. Ama fazla ince oldu bu. Bunu birazcık inceltip en yukarıya çıkartıyorsunuz. Ondan sonra bir tane jetpack lazım. Bunun en üstüne çıkın. Bunlar aynı mı diye bir bakın arkadaşlar. Bunların aynı olması gerek. Bunları aynı hizaya getirin. Bu arada arkadaşlar ben bunun daha şeklini yapacağım. Daha güzel görünümünü. Bunu birazcık uzatın. Allah. Bunu da aynı şekilde uzatın. Eğer bu kadar yeter diyorsanız arkadaşlar buradan en üstüne çıkıp o bloğu bir daha alacaksınız. Sonra Allah. Buradan aynı hizaya getirip bunu karşı duvara değdirmeniz gerekiyor. Tamamdır. Bu arada bu biraz kısalmış. Bunu da bir ayarlayalım.
Her neyse bu kadar iyi. Bunu da kısalt, birazcık inceltin. Tam bu kadarcık yeter. Şöyle yukarıya çıkalım. Bunu en aşağı indireyim, gerek. İndirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eşitler. Ama burası eşit değil. Bu yüzden burasını birazcık yukarı çıkarttık. Tamam. Tamamdır arkadaşlar burası. Sonra şunun altına girmeniz gerek. Onu da şu şekilde yaparsınız. Şimdi arkadaşlar bunun en altını da kapatmamız gerek. Bu şekilde. Ha, yanlış şey yap. Bunu ayarla yap. Allah. Bunu çekeceksiniz arkadaşlar. Tam buraya değecek şekilde. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar tabureyi alıyorsunuz. Ama şunu 45, aman 45 değil 90 yaparsanız. Ama şunu 45, aman 45 değil 90 yaparsanız. Bu tarafa bakacak. En uca koyduk. En üstte de en uca koymamız gerek. Allah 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 Allah. Düzdür. Bunun da en ucuna koyduk arkadaşlar. Ondan sonra <clears throat> eğer şekeriniz varsa daha iyi olur. Bir tane şeker yiyin. Oturun en altta. Ama bu dakika arkadaşlar. Bunu bu şekilde kaydetmeniz gerek. AFK 2 save. Ama arkadaşlar bunu bu şekilde kaydettikten sonra buraya oturup arkanıza hemen bir tane bununla pasta, bir tane şalter ve bu tarafa bakacak şekilde de iki tane üst taraflı bundan koyuyorsunuz. <clears throat> Çift lock açık arkadaşlar. Buradan böyle şeker yediğiniz için ama hayır, hayır ama hayır. Arkadaşlar şu önünüzdeki düştüyse eğer gidemiyorsunuz ama benimki <clears throat> bu şekilde gideceğiz artık arkadaşlar.
Olamaz, olamaz. Hadi hadi hadi. Heh, hayır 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 hayır, hayır. Arkadaşlar bu engeller başladıktan sonra bunu rahatlıyorsunuz. Sonra bunu geri götürmeniz gerek. Ama nasıl yapacağız? <clears throat> Oldu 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 oldu. Evet arkadaşlar gidiyoruz ama biraz yavaş gidiyoruz. Çünkü önümdekisi düştü diyeceğim, düşmedi. Hadi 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 hadi. Ya arkadaş. Bir gidek artık, gidek gidek. Hadi hadi hadi. Haydi. Lan koş. Bunu geri götürüyoruz arkadaşlar da. Hayır. Ya git ya. Üf. Heh, tamam. Evet arkadaşlar bunu çalıştırıp. Ya kapan. Ya hayır olamaz ya. Arkadaşlar bu arada bunun en altını silmeniz gerek. Gerek de. Gidemiyorum bir türlü. <laughs> Al koşsana. Hay arkadaşlar ya. Silin şu önünüzdeki iki taneyi ya. Koşarım daha hızlı gidelim ya. Tamam arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Basıyorsunuz. Bunun en üstünü kapatıyor. Şuraya, şuradaki tabureye oturmanız gerek. Ama böyle dönersiniz Beyblade gibi olmaz. O yüzden olmuyor, olmuyor. Baban. Ya arkadaşlar delireceğim ya. Kapat. Evet arkadaşlar oturtuyor muyum? Gene otur. Ya üf, üf.
Ha, otur. Hadi oturduk arkadaşlar. Şunu siliyorsunuz. Bakın pasta duruyor. Pasta duruyor. AFK 2 save. Pasta duruyor ama. Pasta tabelayı siliyorsunuz. Bu düştü ya. Bir dakika, duruyor mu orada? Arkadaşlar her neyse, şunu bir daha atlıyorsunuz AFK 2 diye. Şuradaki jeti silmeyi unuttum. Ben siz silin. Jetpack alıp yukarıya çıkıyorsunuz. Bu pastalı olan yere geldikten sonra jetpack'i de silin. Pastayı sildik değil mi? Aynen. Sobrayı da silin, ondan sonra bir daha kaydedin. Tamam. Evet arkadaşlar, bunu biraz da böyle böyle uzatacağız işte. Pasta, çat, çat. Böyle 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 böyle. Bu arada şeker yemeyi unuttuk. Bakın arkadaşlar, normalde bu şekilde olması gerekiyordu değil mi? Ama olmadı, anlamadım. Her neyse, şimdi olduğu için hızlıca bir buradan rahatlayalım. Olamaz canım bir de. Rahatladığım arkadaşlar, yukarı çıkıyoruz. Bir daha aynısını yapacağız. Şuradan tak ama fazla yukarı koyarsanız çalışmayabiliyor. Çıkalım bakalım. İnelim. İnemiyoruz. İnemiyoruz. Ya arkadaşlar baga girdik. Allah'ım önümdeki uçuyor ya. Yüksel. Yüksel. Arkadaşlar burada bunun altını silin. Ya hayır ya. Üf, önümdeki bu uçmasa, baga girmese.
İnelim bakalım. İn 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 indik. İndik otur. Aa, oturduk. Bunu silin arkadaşlar. Bu arada şunun içini sildik. Evet. Şunu. Aa, o kendi düştü. Alamaz. Arkadaşlar ayvayı yedik diyebiliriz. Heh, oturttuk. Oh. Oh be. Seyirleyelim şunu. Rahatla. Düşeni sil. Jetpack'i koy. Uç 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 uç. Arkadaşlar dikkat jetpack'ini şuna şuna. Tamamdır. Şimdi bir daha save'leyelim. Arkadaşlar yeter dediniz ya. Hemen yeter dediniz mesela. Geliyorsunuz buradan. Alıyorsunuz merdiveni. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Ondan sonra bunu yukarı bakacak şekilde ayarlıyorsunuz. Ya da aşağıda olur arkadaşlar. Eğer böyle benim gibi üstü kapalı yaptıysanız fark etmez bu. Ama ben yukarıya doğru yaptım. Sonra bir şey ana. Ha, arkadaşlar eksi 4000'e geliyor, korkmayın. Bir şey yapmıyor. Şekeri yap. Buraya oturuyorsunuz. Bir dakika. Ha, bu arada arkadaşlar portalı alıp şuradan onun içine tamam. Bu şekilde yerleştirmeniz gerekiyor. Bakın. Buna binince buraya geliyorsunuz. Buradan gidince de buraya çıkıyorsunuz. Ondan sonra burada tabure var. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bunu tabureyi alıp buraya da yerleştirin ha. Bu şekilde bakacak şekilde. Şunun tam önü olursa daha iyi olur. Ben öyle yerleştirdim. Her neyse gidelim hemen. Buradan arkadaşlar pastanızı alıp ama böyle yerleştirmiyorsunuz. Ne deminki gibi. Bu sefer sadece pasta arkadaşlar. Koşun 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 koşun. Çıkın buraya. Oturun.
Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Demin hani <clears throat> oraya geçirmiştim ya arkadaşlar. O merdivenli yere. O bug'a girdi. Neyse neyse bir daha çıkartalım mı? Arkadaşlar <clears throat> buradan yine merdiveni yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu arada arkadaşlar yanlış söylemişim, o aşağı doğru bakacakmış. T, T, T. Tamamdır. Şunu biraz şöyle ileri yapacaksınız. Arkadaşlar dediğim gibi yine buna mesela yeter mi dediniz? <clears throat> Buradan merdiveni kuruyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey ellemeden. Ama şuraya tabure de koyalım. Ama işte <clears throat> ondan sonra bu arada arkadaşlar bunların renklerini böyle beyaz yaparsanız daha iyi olur. Ana bunun içindeki portalı unuttuk. Dur. Tamamdır, bunu da yerleştirip beyaza boyayalım. Ondan sonra bu şekilde de sevgili. Aa arkadaşlar bu arada şunu çekin. Siyaha da boyayın. Tamam olsun. Şurayı da. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. <clears throat> Hatta burayı da boyayın. Ya. Hep siyah olsun. Daha şekil duruyor. Şunu da boya. Şu köşeyi de boya. Ben bir jetpack alayım. Çat. Çat hop. Buraları boyalı hop. Çat çat. Çat. Başka bir tane daha varmış. Çat çat. Çat. Tamam. Başka da yok. Bu şekilde arkadaşlar kaydediyorsunuz. Şunun içindeki portal duruyor aynen. Hemen şuradan save. Tamamdır. <clears throat> Ondan sonra yeter dediniz ya, arkanızdaki jetpack'i siliyorsunuz. Ben şeker yiyeceğim yine. Sonra bir tane pasta bitti. Sil sil. Sonra içeri geçip Allah. Tamamdır arkadaşlar. Ondan sonra şuradan enter bloğu kapatıyorsunuz. Nerede? Herhangi bir blok fark etmez. Buraya koyuyorsunuz. Bunun içine geçiriyorsunuz. Ama burada gözükmeyecek şekilde. Hatta alttan da gözükmesin. Tamam. Bundan sonra arkadaşlar silebilirsiniz bunları.
O havada duruyor. Ondan sonra enter block kapatıp gördüğünüz gibi arkadaşlar <clears throat> şimdi buraya girince direkt burada oluyoruz. Buranın hızlandırmasını da yapacağız. Hemen gelelim. Şurayı bir kapat. Oturalım buraya. Platformu da hemen şu şekilde yerleştirelim. Tamam arkadaşlar. Ondan sonra buraya da şöyle çubuk koyun. Pastayı silin, tabureyi silin, reset çekin. Arkadaşlar, bu olmamış. Arkadaşlar maalesef tekrardan çıkartacağız. AFK 2. Arkadaşlar bunun boyu yetmedi. O yüzden bunu birazcık daha uzatın. Bu düşer. Bunun düştüğü zaman korkmayın arkadaşlar. Bunlar geri yerine geliyor. Bu tamamdır şimdi. Şu cepteyi silelim. Birazcık daha büyük oldu. Tamam. Kaydedelim bir daha. Okay. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar arkadan eğer inşaat sesi geliyorsa özür dilerim. İnşaat yapılıyor çünkü. Böyle ikisini tekrardan silip şuraya bir oturalım. Yine olmadı arkadaşlar. Birazcık daha büyütmemiz gerek. O yüzden bir daha atlayacağız. <clears throat> Uzatabildiğim kadar uzattım vallahi ya. Bir daha save'le. Tamam. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bunu şu şekilde kısaltmışız, tamam. Pastayı koyduk, sildik. Bunu oturttuk. Oldu arkadaşlar, tamam oldu. Şuradan çubuk alalım. Herhangi bir çubuk. Şuraya yerleştirelim. İkisini silip reset çekelim. Burada bunu da yerleştireceğiz. <clears throat> Bakın arkadaşlar doğuyorsunuz. Ondan sonra hızlandırma olacak. Kendiniz buraya yapışıp buradan gideceksiniz bu şekilde. Öyle kendi kendine gidecek. Hızlandırma olduğu için. Buradan portala girip burada doğacaksınız. Burada doğmayacaksınız. Şu ileride doğacaksınız. Ben bunu yerleştirelim. Pasta pasta. Çat. <clears throat> Böyle buraya oturalım. Tamam. Şimdi hemen şunu al.
Ana dur dur dur, açık. Ançe blok açık unuttum. Şuradan kapat. Tamam. Bunları silebiliriz. Tamam arkadaşlar. Ben size daha hızlı olma şeklini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bir tane buraya koyuyorsunuz bundan. Sonra normal koltuk veyahut da pilot koltuğu fark etmez. Bundan koyduk ya. Altın blok koyuyoruz. Bir, iki yapıyoruz. Bunu birazcık uzatıyoruz. Ama fazla uzatmıyoruz. Şunu bir tık daha yapabilirsiniz. Bunu yükseltiyoruz arkadaşlar. Kırmızı roket varsa bu, yoksa bu olur. Bu arada adam geldi, bir dakika. Tamam, gönderdik onu. Ben kırmızı roketle yapacağım çünkü daha da hızlı olmasını istiyorum arkadaşlar. Sonra oturuyoruz. Buraya tıklıyoruz bir tane. Kapalı değil mi? Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Tamam, mouse burada dursun. F'ye basın. Buna basın. Sonra roketi silin. Bu koltuk kalabilir. <clears throat> Şimdi burası tamamdır arkadaşlar. Burasını tamamladık. Buradan bunu bu şekilde götüreceğiz. Bu şekilde çekerek götüreceğiz. Bu arada bakın deyince sizi hızlandırıyor. Şunu bir şuraya değdirdikten sonra arkadaşlar tamam, işimiz bitti. Şu anda buraya değdiğiniz anda sizi hızlandıracaktır. Bakın götürüyor. Reset çekin. Bakın bu şekilde buradan girip buradan çıkıyorsunuz. Heh, tamam. Şimdi bundan bir daha yapıyoruz. Bir tane daha. Çat. Hemen hızlıca yapalım. Arkadaşlar şunu yerleştirelim. Şunu silip şuradan hazır konumda ya arkadaşlar. Basıyoruz F'ye, durduruyoruz. Roketi bir silelim. Hoş. Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Şeker şeker şeker. <clears throat> Arkadaşlar eğer bu arada mavi yere geçerse hiçbir anlamı kalmaz bunun. Şunu çekelim tekrardan. Bakın bunda da aynı oldu. Deyince oy ay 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 ay. Çat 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 çat. Ah tamam arkadaşlar.
Şuradan bunu çekiyoruz. Buraya kadar yeterli. İnceltelim. Yukarıya değdirelim. Ama içeriden gözükürse bug'a girebilir. Yanlışlıkla şeye değdim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi reset çekip bırakıyorsunuz. Bakın. Bekleyin. Hop. Ana. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi reset çekip bırakın. Gördüğünüz gibi buradan da götürüyor. Ana ben bunu biraz kısa yapmıştım. Siz bunu uzatarsınız. Ondan sonra da ölüyorsunuz arkadaşlar. Ölünce de para geliyor otomatikman. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videolarıma <clears throat> yani videoya yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye. Son bir kez daha. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Oy, ağaca çarptık. Ya arkadaşlar. Aman gider kendim girerim portala. Koş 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 koş. Girdik. Aldık arkadaşlar. Görüşürüz.